Şu round'dan sonra bitrate mi düştü acaba? Yalnız Jaus Zek üzerinde bulduğu bir kill diyor. Ve timing yapan Jaus olurken Rezet'ten Cyber kill çıkmış. Timo da içerisine sızdı. Sızdı ve Cyber onu görür görmez round'a veda ederken M-Star'dan bir kafa geldi Fryze'e. Çok değerli ama hiç kimseyi bulamadan Dexter tarafından yakalanınca belki de bizim kalan 3 oyuncumuz hiç gelmeyeceklerdir. Aynen de öyle oluyor. Jota'nın yanına doğru gidiyor Cizix ve Zek. Biraz dağılıyoruz. Site içerisine AK'lerle girdikleri için çıkardığımız bir Fryzek kill'i var. Cyber bu arada yerden aldı. AK'le Dexter'ı yakalarken Zek'in Deagle'ından da bir headshot çıkmış ama Zulu Cyber'ı buluyor. 2 vs 2 burayı deneyeceğiz çünkü kaybedecek bir şeyimiz yok. Yalnız line-up'a yakalanıyoruz. Ama Zek'e hasar vermesine rağmen Jaus görmemiş muhtemelen Zek'i. Evet, Jota Zek istediğimizi aldık. M-Star'dan da bir kill geldi. Bu arada M-Star smoke'lardan bir kill daha. Birdenbire sona kalan Zulu onu da yakalayan M-Star tertemiz savunma, sıfır hasar. Evet, B hücumu geliyor. B savunmasında sadece Chizix var şu anda. Destek verecek Zek var. Smoke'ların arkasından deneyecek. Smoke'lardan çıkmaya karar verdi çünkü Zek'in Chizix'e yardım etmesi lazım. Ama mermiler bitti. İki oyuncu gitti. Dexter bir de knife kullanıyor Chizix'e. Jota oraları toparlamaya gelirken Cyber Dexter'ı yakaladı ve sona kalan Jaus sadece 3 vs 1. Yani bir knife yedik, iki oyuncu kaybettik ama çok da sorun değil. C4 bizim kontrolümüz altında. Yalnız Jaus M-Star'ı güzel bir tek. Aman Cyber'da yakaladı. Canı azdı ama yine de bir headshot gönderiyor. Jota aim'i güzel oyuncularımızdan biri. Ve headshot'la süslüyor bu kapanışı. Çok lan bu. Yani Cizix keşke sevmediğim bir oyuncu olsaydı da bu konuyla dalga geçseydim. Abi site'de bizim bir oyuncu vardı. Ne oldu? Abi şu hızlı B'ler. Hızlı B'ler kaldırılsın ya. Yani aslında denemesek daha iyiydi sanki ama. Jota 1 ve 2'ye kadar getirdi. Dexter'ın da canı az. Muhtemelen oyuncuların canları az olduğu için denemek istedik. Jota Göz kiti de var. 50 cana kadar düştü. Site içerisinde iki oyuncu var. Hala burayı ısrarla denemeye çalışıyoruz. Kaçacak zaman da kalmayacak artık Jota'nın. Neyse ki Ryze ona hiç peeklemedi ama yeni güncelleme evet ya geldi ya. Bugün oyun oynayamayacağım. Oynasaydım. Dün dedim ya. 9 metre çok ama olsun bence. Peki. Döndük maça. Dexter'ın AWP'li Jaus Zeki yakaladı apartmandan Jota desteğe geliyor. Burada bir shot daha gönderdiler. Dexter'ın AWP'si iş yapmaya devam ediyor. Dexter atışını kaçırdı. 1 vs 2 USPS Jota yaptı kapanışı. Tutacaktı. Bu arada bir leg shot yedi. Cyber şimdi desteğe geliyor wallbang'lerle beraber. Fryze'yi yakaladık. Şanssız taraftayız. Jaus bu arada site içerisinde Cyber'ı yakaladı. Emstar'ın atışlarına isabet yok. Zorlansa da Timo'yu bulurken.
Şu 4 vs 2'den umarım avantaj çıkarız. Jota'nın aldığı bir kill Zek'le beraber kapanış. Bu kez elimizde 3 silah var. Yani bunu ilk söylediğinizden beri gözüm sürekli OBS ekranında. Hiçbir problem yok ama. Yayıncım gibi lag yok. Sanırım senin internetinde. Bu arada silah kaybetmeyelim. Kaybetmedik. Emstar'la beraber. 1B, 1A tarafında Palas'a çıktı sanırım. Orada bir oyuncu. Bu arada Jota'dan gelen bir kill var. Hemen destek Cyber'dan geldi. Mid'deki fight'lardan. Ve smoke'lardan gelen Zek 3. kill'i de alıyor. Zek. Mid'i şu an için boş bıraktık çünkü Emstar'ın muhtemelen short'tan yapacağı bir savunma olacak. A tarafına oyun hızlanıyor. Cizix AWP ile açılış yaptı. Zek de oraları toparlayacak. Zek ilk kill aldı. İkincisini de aldı. Üçüncü kill Jota'dan gelirken Fryze'in Deagle'ından gelen bir kill yine Jota'ya isabet ediyor ama çok da sorun değil. Geri kaçabilecek mi bakalım. Bir tane smoke attı ama üzerine gelecekler. Zulu atladı site içerisine. Cyber kill bulamadan site'e emanet ediyor. Cizix'in grenade'inden bir kill gelmiş. Bir de üzerine midi bulunca Emstar'ın da yaktığı Zulu adam avantajını bize getirdi. Jota yine cana kadar düştü. Bir de grenade kaçış yoluna doğru uç bakalım adam. Hoşça kal. Sona kalan Dexter. Plant acele etmiyoruz. Jota'nın da gelmesini bekledik. Şimdi Jota, Cizix, Zek 3 oyuncu birden aynı yerden rotasyona başlıyorlar. Yeri tespit edildi Dexter'ın, neyse ki kill çıkaramıyor. Ekonomik olarak yine güzel istiyoruz.
Öğrenmek
Şu anda görünen o ki ve oraya zannediyorum bir oyuncu göndermişiz. Bu arada short'ta fight başladı Cyber. Biraz kör olmasına rağmen iki oyuncuyu birden bulmuş. Zeus, Cyber çok açıkta. Bu arada Jota'dan yine bir kill. Jota boş geçmiyor roundları. Ama Flash'tan çok fazla etkilenmiyorlar. Cizix ortada durmasına rağmen Jos'u yakalamış. 1 vs 1. Dexter'la Cizix. Biz niye birdenbire döndük Jota izliyoruz abi? Aç Cizix'i aç. Cizix bir no-scope'u var gibi. Ah denedi ama olmadı. Bu arada Dexter'dan gelen bir kill var. Ama bu no-scope denemesi başımıza bela olmasın lütfen. Şimdi short'tan gelmesini beklemeliyiz Jota'nın. Jota geldi short'tan. Biz otoya geçmediğimiz için göremedik tabi. Bu arada Jous'un aldığı Jota kill'i var. Jota bu round'u pas geçmek zorunda kalırken Jous tek line ile 2 yok artık 3. Aga ne yaptın aga? Ay. Ama kaybedilen 5 round'un ikisi çok ucuzdu. Şimdi mid'deki fight'lar mesela bu, yani aim fight'larda daha kuvvetliyiz görülen o ki. Jeus'un oradan çıkması çok zor. Cizix Potuş'ta isabet var. Cyber'da Dexter'ı bulmuş. Sona kalan oyuncunun yeri belli. Zulu 9 cana kadar düşüyor. Çift tane ulaştık. 10'a 5 ilk yarının. CS sunmayacak kanka. TV bu sporda futbol spikerliği yapıyor. Artık. Şu anda. Yalnız bu defuse gerçekleşebilir. Dikkat etmek lazım. Timo'yu mutlaka bulmalıyız. Defuse kit onda. Timo 11 canı var. Çözmek üzere bombayı çözdü. Hadi buyur şimdi buradan yak.
Jota Frenzy'yi bulmuş. Frenzy AFK mıydı acaba? Site içerisinde Timo var. Timo'yu kontrol edecek mi Cyber? Etmedi ama Timo'dan da kill çıkmadı. Bu arada Zulu Emstar'ı yakalarken Emstar. Bence X-Flood tekrar takıma dahil olur. Arkadaşlar. Ben olur diye düşünüyorum. Ama CS'den uzaklaşmadan önceki döneminden daha iyi gibi şu an. Ben öyle gördüm. Eyvah eyvah eyvah. O short'tan geçmemiz lazım. Bu Deagle'lara el vermememiz lazım. B tarafında iki kişilik savunma var hala. Dexter bir kill almayı başardı. Bulalım onu. Onu bulduk. Jaus kaldı geriye. Jaus'ta yakalarsak yalnız Freyzeh desteğe geldi. Freyzeh galiba birimizi yakalayacak. Jaus da gitmeden birini götürdü. Jota çok zorlanıyor şu anda. Timo da geldi oraya. Jota 3 canıyla tek kaldı. Buradan çıkması çok zor. Neye göre bunun kararını verdi onu bilmediğimiz için oturduğumuz yerden yorum yapmak tabii ki çok kolay. Mutlaka Mirage'ı banlamak istememizin başka bir sebebi vardır. Bu arada bir sürpriz round kazanacağız mı? Evet, kazanacağız. Silah avantajı rakibimizdeydi. Za'ya yerleştik. Şu kilidi alır mıyız? Cyber'la beraber o kilidi alıyoruz. Ardından Joe Cyber'ı bulmuş olsa da 3 vs 1. Jota'nın canı az, Emstar'ın canı az. Joe deneyecek. Aman Zek. Elde utility varken yakalanıyordu. Neyse ki hemen reaksiyon gösterebiliyor. 12. Sonuçta bu spor. A B'yi yener, B C'yi yener, C A'yı yener. Onu bilemezsin. Oo, bu arada sızım sızım sızdık. Zigzag Timo'yu arkasına dönük yakaladı. Bir de flash desteği alıyoruz. Sanırım kör değildi Fryze ama yine de kill'i bulmayı başardık. Zulu'dan yok. Olabildiğince tutabilmemiz lazım burayı. Bir tane flash kaldı Cyber'da. Jaus'un aldığı kill. Jota yine arkası dönük bir oyuncu yakalayabilir. Zulu ile fight'e girecek ama çok da zorlamamasının farkında. Zorlamaması gerektiğinin farkında. Ve derken eyvah. Demin çaldık. Hemen iade ettik. Takas, takas, takas Jota ile beraber alındı. Dexter 24 cana kadar düştü bu arada ama Cyber'ı bulmuş o esnada. Zek'in geleceği aşağıya karşı Timo dikkatli. Timo'nun da vuracağı tuttu. Cizix Jota 16 saniye. Cizix tek başına kaldı. Fakat Dexter'ın canı az. Şimdi döndürecek. C4'ü alacak. Gelecek de plant'i nasıl alacak? Tabi bir risk, artık oraya plant almak zorunda. Yalnız bir oyuncu geldi üzerine sadece. Zulu geri kaçsa round'u kazanacak. Sürenin bitişiyle beraber düşmesin Cizix diyecektim ki. Mid'i almak istiyoruz ama Fryze'nin küçücük gap'i var smoke arasında. Üstüne de Zek üzerinde bulduğu kill'i var. Hatta para yok. Oradan şimdi desteğe gelen Dexter. Timo bu arada Cyber'ı bulmuş. Ama bizim iki oyuncumuz düşene kadar Zek önündeki smoke'tan kurtulacaktır. Derken bu arada Zek smoke'tan çıkmış. Sağa sola bakarken kördü. Jota 3. kill de geldi. 4. kill de geldi. 5.si gelmiyor Jota'dan. Ah.
Orada bakmak zorunda. Bir boost. İstediğimizi aldık Cizix'le. Timo gitti. Cyber çıkarttığı seslerden dolayı bir timing de ondan geldi. 13-13'e çok yakınız artık. Hasar almadan 3 kişi bulduk. İşte bak için gidecekler. 13-13 yapıyoruz. Skoru izin vermedik. Cyber Zulu'yu buldu. Sona kalan Jaus. Onu arayabiliriz. Ya bizim de çok paramız yok ama Jaus'u bulursak şahane olur. Bulduk gitti. Cizix düşmüş. Zek yine sızıyor. Neyse ki yakalıyor. Sadece 20 hasar aldı Zek. Timo'yu buluyoruz. Şu Timo da olmasa ne yapacağız bilmiyorum derken Fryzek geldi. Hem Cizix'i hem Zek'i buldu. Cyber atlamış smoke'ların içerisinden attı. Flash'la Cyber bir kill daha geliyor. Fryzek'i de buldu. Açtı A'yı tek başına. Şu oynasın diye Cyber'ı çok açıkta yakalandı maalesef. Olması lazım en az. Eyvah Jota. Hiç hazır değildi Zulu'nun geleceği noktaya. Emstar'a da yanıcı gönderildi. Emstar çıkıyor oradan ama. Ben iki tane flash. Cizix oynayacak. Palas'tan atlıyoruz. Abi Under Palas'ta iki kişi var. Kötü bir A girişi oldu. Çok kötü. O kadar herkes kımıldamadı ki. Smoke geçerken tabii hemen açığa çıktığı için Dexter'da. Bakalım. A rampadan yaklaşıyoruz. Ticket üzerinde bir oyuncu. Under'dan Cizix gelirken iki oyuncumuz site'e kadar geldi. Orada gönderilen bir smoke var sanırım. Jota ile beraber plant alınıyor. O smoke'tan çıkamayacaklar ama deneyebilecekler. Artık Jota'nın da kaçacak bir yeri kalmadı. Onu da yakalıyoruz. Sona kalan Cizix bu sefer yine sonda elinde AK var ama maalesef.